Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Babur riba. Faiz babı. Bi kesir ra'i. Ra'nın kesresiyle mültebis olduğu halde nedir? Maksurun. Maksurdur. Ne demek? Yani riba demeyeceksin. Riba şeklinde elif-i maksure ile okunması alel eşhuri, en meşhur olan görüş üzeredir. Ve yusenna tesniye olarak kılınır. Yusenna tesniyelenir. Ribavan. Ribavan şeklinde tesniyesi yapılır. Bil vavi. Alel asli. Asıl üzere ribavan şeklinde gelir. Vakat yukalu, bazen de ribayan şeklinde gelir. Yani vav yerine ya gelir. Ale tahfifi, tahfiflik üzere. Tahfiflikten kastımız ne? Şedde var da şeddeyi kaldırdık manasında değil. Ya buradaki ya ribayan derken oradaki ya vava nispetle biraz daha hafiftir ondan dolayı. Kema fil misbah. Ve nisbetu ileyhi, nispet yası getirilmesi ise nedir? Ribeviyyun, ribeviyyun lafzıdır. Bil kesri. Vel fethu, fetha ise yani rabaviyyun şeklinde okunması hataun, hatadır. Muğrib adlı lügatta. Tamam. Er-riba, riba lafzı lügaten lügatta nedir? Mutlaku ziyadeti. Mutlak ziyade demektir. Riba ne demekmiş? Mutlak ziyade. Ve şer'an, şer'i şerifte nedir peki riba dediğimiz şey? Fadlun, bir fazlalıktır. Halin, hali olan, karşılıksız olan. Nereden hali olan, karşılıksız? An ivadin, bir ivazdan, bir karşılıktan hali olan bir fazlalıktır. Ama ne ile olan bir ivaz? Bi mi'yarin şer'iyyin, şer'i olan mi'yar ile. Şer'i mi'yar ne demek? Standart ölçü demek. Ribanın tahakkuk etmiş olduğu şeyler arkadaşlar misli olan yerlerde geçer. Nedir onlar? Mekilat, mevzunat ve adedi mütekarip. Mekil olacak, mevzun olacak, bir de adedi mütekarip. <clears throat> Buralarda kendisinde tahakkuk eder. Ney? Adedi mütekarip misliyattan. Ama ribanın tahakkuk etmiş olduğu yer ise nerelerde olur? Efendim söyleyeyim bakalım. Sadece vezin ve keyli olan yerlerde olur. Ne demek? Vezin demek ölçme, tartma demektir. Keyil ise sadece ölçme.
Şimdi daha önceden konuşmuştuk bunu hatırlarsanız. Bana bir teneke buğday ver. Konya tarafında bir şinik buğday ver diyorlar. Buna keyil, ölçmek denir. Litre de bir ölçmektir arkadaşlar. Ancak bana bir kilo ver, 2 kilo ver dersen bunun ismi nedir? Tartıdır. Buna da vezin denir. Tamam. Dolayısıyla ribanın tahakkuk ettiği yerler Hanefilerde ölçülerde olur ve tartılarda olur. Metrelerde olmaz. Metre olan yerlerde riba tahakkuk etmez. Mesela siz 5 metre kumaş verdiniz, 10 metre kumaş alabilir misiniz? Alırsınız. Anlaşıldı mı?
Kumaşın değeri değişiyor.
Neden? Çünkü buradaki metre Hanefi mezhebinde miyar-ı şer'i dediğimiz standart ölçüye girmez. Tamam. Ancak 5 metre mesela cevhereden okuyacağız şimdi mesela. Herat kumaşı veriyorsunuz. 5 metrede ya da 10 metre Herat kumaşı alacaksınız. Bu caiz midir? Caizdir. Ama cins birliği vardır burada. Cins birliği nedir? İkisi de Herat kumaşıdır. Dolayısıyla peşin olması gerekir diyeceğiz. Ama şunu anlamış olduk ki riba demiş olduğumuz şey nerede olur? Mekilat ve mevzunat, ölçülen ve tartılan şeylerde olur. Tamam. Şimdi ona göre devam ediyoruz. Bu öyle miyyar-ı şer'i ki meşrudun li ahadil müteakideyni, akit yapan iki kişiden birisi için şart koşulmuş olan bir ivazdan hali olan fazlalıktır. Ama nerede? Fil muavazati, muavaza akdinde. Mesela çok sorulan sorulardan biri. Memurların neması, nema almaları caiz midir? Promosyon demiyorum. O ayrı bir şey. Nema alması caiz midir? Ne demek bu? Devlet size bir maaş veriyor. Atıyorum 4000 lira diyor maaşınız. Ancak bu maaştan kesintiler yapıyor. İniyor maaşınız 3000 liraya, 3,5 liraya gibi.
Zorunlu tasarruf gibi değil mi hocam?
He?
Zorunlu tasarruf.
Zorunlu. Devlet diyor ki sen bu parayı biriktiremiyorsun. Ben senin yerine biriktireyim. Sana sonradan toplu olarak vereyim diyor. Onu da veremiyor. Biraz daha bekletiyor. Sonra üzerine ziyadesiyle veriyor mesela.
Yatıyor.
Tamam. Senden aldı, kesinti yaptı. Her ay senden 200 lira, 200 lira, 300 lira, 300 lira neyse kesiyor maaşından.
Kaç ay kesti? Diyelim ki bir sene kesti. Sana verirken bunu 3,5 lira olarak vermiyor da atıyorum 5.000 lira olarak veriyor. Tamam. Şimdi soru, bunu almak caiz mi değil mi? Neden caiz? Çünkü burada bakın meşrutin li ahadil müteakideyni. Karşı tarafın şart koşması diye bir şey yok. Yani memur olan kişi devletle şöyle bir anlaşma yapmıyor ki zaten devlet de ona sormuyor. Alıyor, kesiyor yani. Sonra ben sana fazla olarak vereceğim diyor. Öyle bir anlaşma yapmadığı için ribanın şartı nedir? Anlaşma üzerine olmasıdır. Mesela siz birisine 10 lira verdiniz borç olarak. Tam sıkıntılı anında adam işini düzeltti, yola koydu. Size gelirken dedi ki ya 12 lira verdi ya da 13 lira verdi. Sen bana zamanında yardım ettin dedi. Ben de 13 lira. 3 lirası bunun faizdir denir mi? Hayır denmez. Çünkü öyle bir şey anlaşmadınız ki. Öyle bir şartınız yok yani. Dolayısıyla bu nedir? Bu anlam itibariyle caizdir. Bu kayıt da ona işarettir. Fakat İbn Abidin'de şöyle bir şart var. Yani meşrutin li ahadil müteakideyni diye böyle bir şartın koşulması şart değildir. Ne demek? Yani velev ki şart koşulmasa dahi böyle bir ziyadelik ne yapar diyorlar? Haram olur, faiz olur diye bir ibare var İbn Abidin'de. Bu anlam itibarıyla bizim hocalarımız derdi, ihtiyatlı davranmak adına fakirse alsın da zenginse almasa iyi olur derlerdi. Ama fetva alabilir yani. Tamam. Kema eşare ila zalike, buna işaret ettiği gibi bir kavlihi, şu kavliyle. Er-riba metni metne bağlıyoruz. Nedir? Muharramun fi kulli mekilin ev mevzunin. Her mekilde, bakın burası önemli, ölçülen ev mevzunin ya da tartılan şeylerde. Tamam. Adedi mütekarip o başka mesele. Misli o demektir. O değil. Velev gayre mat'umin, taamın dışında da olsa ve muktatin, azığın dışında da olsa ve müttaharin, stok edilenin dışında da olsa. Şimdi bu kayıtları niye koydu? Çünkü Şafilere göre bir şeyde riba, faiz olabilmesi için o şeyde ne olması gerekir? Yiyecek maddelerinden olması gerekir. Yiyecek maddeleri olacak ya da para olacak. Tamam. Dolayısıyla onlarda illet bir, semeniyet, para olmak, iki, tu'miyet yani yiyecek olmak. Buna binaen bir kimse 5 kilo demir verip 10 kilo demir alabilir mi? Şafilere göre alabilir. Neden? Çünkü yiyecek maddesi değil, bir de para değil. Hanefilere göre alamaz. Çünkü Hanefilerde illet nedir? Kader ve cins birliğidir. Ne demek kader? Miktar.
Ölçülen ve tartılan olması. Bir de cins, aynı cinsten olması. Buraya kadar tamam mıyız? Buna binaen bir kimse bir tane karpuz verip iki karpuz alabilir mi? Hanefilerde alabilir. Neden? Çünkü karpuz nedir? Adedidir. Adetle genelde alınıp satılır. Ama ve lakin kendisinde adedi oldu. Adet ise nereye girmez? Mekilat ve mevzunata girmez. O yüzden dolayı caizdir. Mesela efendim dedik ki azık ve stok kaydı getirildi buraya. Azık ve stok kaydının getirilmesindeki maksat nedir? Malikilerdir. <clears throat> Malikilere göre stoklanabilen ve azık olarak kullanılabilen maddelerde ancak ve ancak riba faiz tahakkuk eder. Bizde ise önemli değil. Velev ki öyle olsun ya da olmasın. Kader ve cins birliği varsa nedir orada? Faiz tahakkuk eder diyoruz. Tamam mıyız buraya kadar? Mesela gittiniz <clears throat> altın yıldız kumaş alıyorsunuz. 5 metre verdiniz. Misal yani. Elinizde kalmıştı, rengini beğenmediniz. 7 metre altın sizinki çok kaliteli. Karşıdan da siz 7 metre alacaksınız. Misallendirelim yani. Yahut da tam tersi 5 metre verdiniz, çok sevdiğiniz 3 metre alacaksınız. Bu caiz midir? Tamam mı? Bu metredir. Metre ise minyar-ı şer'iye girmez. Dolayısıyla caizdir. Her ne kadar Ömer Nasuhi Hazretleri Hukuku İslamiye kamusunda metreyi de bu minyar-ı şer'iye sokmuştur orada. Dahil etmiş olsa da bu fetva olarak böyle geçerli değildir. Tamam mıyız? Bunu da bilmek lazım. Ancak şöyle bir şey olursa, yani siz 5 metre verdiniz, 10 metre kumaş alıyorsunuz. O altın yıldızın bir dereceleri de var onların. Mesela birinci derece, ikinci derece diye. Efendim bunların dereceleri arasında fark varsa zaten bunlar birbirlerinden farklı olduğu için, farklı cins olduğu için zaten alabilirsiniz. Onda o zaman hiçbir sıkıntı yok. Biz aynı cinsten olursa dahi olabilir mi? Ulemanın çoğuna göre olur. Mesela bu Cevhere'den okuyorum buraya mesela, sizde yok o Cevhere. Ve kâle Şafi'iyyu, İmam Şafii diyor ki el illetu, buradaki ribadaki illet nedir? Et-du'mu ma'al cinsi, cinsle beraber taam olmasıdır. Fil mat'umat, yenilecek maddelerde. Ve semeniyetu daha nedir? Para olmaktır. Fil esmani, para olan yerlerde semeniyet, para olmak vasfı. Ve kâle Malik, İmam Malik dedi ki el illetu, illet nedir? El iktiyatu vel ittihar, stok edilebilmesi ve azık olarak kullanılabilmesi. Anlaşıldı mı? Ma'al cinsi, cinsle beraber. Ve faidetuhu, bunun faidesi nedir? Fî men ba'a kafidi nuretin. Bir kimse bir kireç satsa, misal, bir kilo kireç diyelim misal.
Bir gafize nuretin. 2 kilo kirecin karşısında. Siz bunu 1 tona 2 ton olarak düşünün. Tamam mı? La yecuzu indena. Bize göre caiz değildir. Neden? Cins birliği var mı? İkisi de kireç mi? Kader birliği var mı? Var. Bunlar da kile ile ölçülebilen şeylerden midir? Ya da tartılabilen şeylerdendir. Değil mi? Li vücudul keyli, çünkü burada keyil vardır. Ma'al cinsi, cinsle beraber. Ve inde Şafii, İmam Şafii'ye göre yecüzü caizdir li ademi tu'mi. Bunlarda ne yok? Taam olma, yeme vasfı yok diyor. O yüzden caizdir. Anlaşıldı mı? Ve keza yecüz, aynı şekilde caizdir bey'u bittihatin bi bittihateyni. Bir karpuz verip iki karpuz almak. Bu da caizdir. Kime göre? Caizdir. Ve beyzatin bi beyzateyni. Bir yumurta verip iki yumurta almak. Ve hafnetin bi hafneteyni. Bir avuç verip iki avuç almak. İndena. Bize göre caizdir. Li ademil keyli. Çünkü bunlarda ne yok? Keyil yok. Ölçü yok. Bir hafnetin hafneteyni ne demek? Bir avuç veriyorsunuz. Mesela buğday veriyorsunuz. Halbuki buğday ölçülebilen şeylerden değil miydi? Bir avuç veriyorsunuz. Şimdi bize göre yarım sağdan aşağısı nedir? Minyar-ı şer'iye girmez. Yarım sağdan aşağısı. Bu usulü fıkhta çok tartışılan bir konudur Hanefilerle Şafii arasında. Dolayısıyla minyar-ı şer'iye girmediği için bir avuç verip buğday, halbuki buğday keyli bir şeydir ya da günümüzde veznidir. İki avuç alabilirsiniz. Şafilere göre asla alamazsınız. Ama Hanefilere göre alabilir misiniz? Alabilirsiniz.
Aynı cinsten olmak üzere mi?
Aynı cinsten halbuki. Normal kaideye göre ne olması lazım bunun? He?
Faiz olması lazım. Ölçülü
Olmaması lazım.
Değil mi? Kıyasa baktığınız zaman caiz olmaması lazım. Ha, diyorlar ki o yüzden biz burada ne kaydı koyduk? Minyar-ı şer'i kaydını koyduk. Minyar-ı şer'i ne demek? Standart ölçü demek. Standart ölçü dediğimiz nedir? Vezin ve keyli, yani ölçülebilen, tartılabilen demektir ama bir de yarım sağdan aşağı olması demektir Hanefilerde. Neden? Bunun usul cihetinden bir anlaşılması var. Çünkü diyorlar ki yarım sağın aşağısından ne tahakkuk etmez? Misliyat tahakkuk etmez. Resulullah Efendimizin bu konuda bir kabli şerifi var. Oradan yola çıkaraktan Hanefiler böyle bir kaide koyuyorlar. Yarım sağ dediğimiz, mesela eskiden şu kadar bir ölçek vardı. Bu ölçekte işte bana bir tane bir teneke diyelim ki günümüzde ver diyorlardı. Tamam mı? Yarım teneke desem bunu da anlıyorduk yarısı olduğunu. Ama yarım tenekeden aşağısını tespit edemiyorlardı. Yarım tenekeden aşağısı ne demek? İşte bir avuç ya da iki avuç kadar bir şey. Tamam mı? Ama herkesin avuçları nedir? Farklı farklıdır. Dolayısıyla burada mümaselet mümkün değil.
Mümaseletin mümkün olmadığı yerde orada denklik tahakkuk edemeyeceğinden dolayı orada riba tahakkuk etmez diyor. Kim diyor bunu? Hanefiler diyor. Tamam mı? Ha, minyar-ı şer'i böyle söylüyorlar. Tamam. Tabi bunu bazı hocalarımız derlerdi ki eskiden şey yapamıyorlar. Efendim yani eskiden bunları bu kadar ölçecek alet yok idi. Dolayısıyla hani şu ana kadar miligrama kadar dahi ölçecek alet var. O yüzden dolayı minyar-ı şer'i dediğimiz bir avuç verip iki avuç almak caiz değildir gibi bir konuma geçiyorlar ama bu olayın mantığı bu değil esasen. Bu olayın mantığı farklı bir şey. Biz keyilden bahsediyoruz. Dolayısıyla kitaplarda geçer bir avuç verip iki avuç geç almak caizdir. Neden? Çünkü bunlar minyar-ı şer'iye girmez. Minyar-ı şer'i demiş olduğumuz şey de az önce dediğimiz gibi bir tenekenin yarısını siz hesaplarsınız. Yani tespit edip mümaseleti, denkliği sağlayabilirsiniz. Ama yarım tenekeden aşağısında bir denklik sağlamanız mümkün olmaz her zaman. Niye? Çünkü siz oraya doldururken elinizle diyelim faraza bir koydunuz, bir avuç koydunuz. Öbürküsü de bir avuç koydu ama avuçlar farklı. Değil mi? Dolayısıyla yarım tenekenin aşağısında tam bir denklik sağlanmayacağından dolayı Allah bizi onunla mesul tutmaz diyor Hanefiler. Tamam. Devam ediyoruz. İzâ muharramı fî külli mekîlin ev mevzunun dedik. İzâ bi'a bi cinsi mutafâzilen. İzâ bi'a satıldığı vakitte bi cinsi cinsiyle mutafâzilen fazla olarak satıldığı vakitte efendim bu nedir? Haramdır. Fel illetu fihi buradaki illet nedir? El keylu ma'al cinsi cinsle beraber olan keyil, eyat evil veznu ma'al cinsi cinsle beraber olan tartıdır. Gâle fil hidaye, hidaye sahibi dedi ki yukalu denilir el kadru ma'al cinsi, böyle de denilir dedi. Yani el kader ve cins birliğidir dese vezin de girecek tahtına, keyil de girecek değil mi? Huve eşmel, bu şekilde söylemesi daha şamildir. Hem vezin hem de keyle şamil gelir. Yani yeşmelül keyle vel vezne ma'an. Ve izâ bi'al mekilu evil mevzun. Mekil ya da mevzun satıldığı vakitte bi cinsihi kendi cinsiyle satıldığı vakitte mislen bi mislin misle misil olaraktan cazel bey'u bey' caizdir. Neden? Li vücudi şartıl cevazı cevaz şartı var. Ve huvel mümâseletu fil mi'yarı ölçüdeki denkliktir. Ve in tefadala mesela siz atıyorum 100 dolar verdiniz, 150 dolar alabilir misiniz? Alamazsınız. Ama 100 dolar verdiniz de 200 lira alabilir misiniz? Alırsınız. 800 lira alabilir misiniz? Alırsınız. Peki o zaman soru. 100 dolar verdiniz. Kaç para almanız gerekiyor normalde? Şu an günümüzde 700 lira diyelim. Siz kalktınız 1400 lira aldınız. Alabilir misiniz?
Anlaşırsan alırsın.
Ticaret.
Tamam mı? Halbuki 100 dolar verip 200 dolar alsan caiz değildi. Ama 200 doların karşılığını alırsan caiz mi? Caiz. Anlıyor musunuz? He? Cinsler değişiyor. Cinsler farklı olursa ne olur? Tefadul caizdir. Ama velakin peşin olması gerekir. Tamam mıyız?
Nasıl hocam peşinden ne? Peşin.
Hemen vereceksin. Tamam? Hemen. Yani mesela diyelim ki siz gidiyorsunuz, nereye gidiyorsunuz? Dolar bozdurmaya gidiyorsunuz, sarrafa gidiyorsunuz vesaire diye, değil mi? Döviz bürolarına gidiyorsunuz. 100 dolar veriyorsun, adam sana hemen peşin verecek. O sarf vakti ileride gelecek. Efendim, ya işte bir saat sonra gel. Olmadı, caiz değil. Otomatikman vadeye girdi bu. Tamam.
Hocam ribaya girmez mi hocam?
İşte giriyor, caiz değil diyorum.
Ne şey
Olmaz. Hep böyleyiz. Sen şimdi 100 dolar ver, sana 100 lira mı veriyorlar?
o 100 dolardan fazla miktar alacak yani.
O miktarı kim belirliyor? O miktarı kim belirliyor? Şu andaki değil mi? Piyasadaki fiyatı. Atıyorum ya, Allah muhafaza kalktın ki 1500 lira olmuş dolar, ne olacak? Demek ki anlatabildim mi? Ha, dolayısıyla bu yapılması doğru bir şeydir demiyorum ben. Hani böyle. Ama oldu ki böyle bir anlaşma yaptınız. Adam faiz aldı denir mi? Yoksa hani böyle yapın demiyoruz. Adamın yediği faizdir denir mi? Hayır denmez.
Yani şimdi hocam devlet bazen
Yani şu kafanızı karıştırmasın. 100 doların karşılığı 700 lira. Ya 700-800 lira olması düne kadar da 300 liraydı şimdi. Tam bunun iki katıydı.
hayır dolarla
Oldu şu anda. Dolayısıyla 100 doların karşılığı diyelim ki 700 lira. Siz de ne yaptınız? 100 doların karşılığında siz 200 dolar alamıyorsunuz. Arkada adama diyorsun ki 100 dolar veririm ama senden 1400 lira alırım diyorsunuz. Tamam mı? Ha, bu aldığınızda faiz olur mu? Hayır, olmaz. Çünkü cinsler farklı. Cinsler farklı olursa yani fark, biri dolar biri TL. O zaman farklı olursa tefazul caizdir ama peşin olması gerekir. Ve in tefazala, eğer fazlalık olursa ev ya kâne fihi nesâun, birisinde vade olursa bir saat sonra gel, bir gün sonra gel vereyim derse lem yecüz, caiz olmaz. Yetehakkur riba. Çünkü riba tahakkuk etmiş olur. Efendim. Ve la yecuzu bey'ul ceyyid de orada kalalım inşallah. Peki. Velhamdülillahi Rabbil alemin.